Burada ne var? 12 rekat namaz var. Bu 12 rekatın her rekatında Fatiha ve bir sure. İnna ataynâ da bir sure. Kulü Allah bir sure. Sizin dişinize göre. Ondan sonra ne var? Her iki rekatta oturup teşehhüd, tehiyyat, selam veriyor. Sonra 100 kere Miraç gecesi İbrahim Aleyhisselam bunu söyledi. Ümmetine selam söyle. Subhanallah velhamdülillah ve la ilahe illallahu. Allahu Ekber. Cennetin ağaçlarını diksinler. Bir ağacın olsa cennette bütün dünya senin olmaktan iyidir. Efendim 100 kere bu tesbih yapılıyor. Ondan sonra ne var? 100 kere istiğfar, sonra 100 kere salavat-ı şerife. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala aleyhi ve sellem. Ahiretten ne dilerse, ahiretten ne dilerse, dünyadan ne dilerse hayırlı muradı verilecek. 12 rekat namaz. Kılacağız mı inşallah? Kılarız hocam, bu 12 rekat ya. 100 rekat değil ki. Tamam, bunu kılarsın.